Kimse endişe etmesin. Her şey yeniden başlıyor. Unutmayın, değişmeyen tek şey değişimdir.
CHP hem Cumhurbaşkanlığı hem de parlamento seçimini kaybetmişti. Siyasi muhalefette de toplumda da büyük bir hayal kırıklığı vardı.
Gerçek anlamda demokrasi gelinceye kadar bu mücadelenin öncüsü olmayı sürdüreceğiz.
Önce CHP Genel Merkezi'ne gitmişti Ekrem İmamoğlu. Siyasi iktidarın değişmesi için öncelikle CHP'nin değişmesi gerektiğine olan inancını Kılıçdaroğlu'yla paylaştı. Bir başka isim Özgür Özel'di. O da değişim istiyordu. Parti tabanında büyük bir duygusal kopuş yaşandığını söylemişti. Seçim yenilgisinden hemen sonra Özgür Özel partide kurultay isteyenlerin başını çeken isim oldu. İmamoğlu'yla birlikte değişim ateşini yaktılar.
Bu süreci başta genel başkanımıza, partimizin kurumsal kimliğine yakışır şekilde yürüteceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Huzurlarınızda buna söz veriyoruz.
CHP'de değişim hızlı başladı, hızlı sürdü. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'ndan yana olanlar değişimciler, genel merkezden Kılıçdaroğlu'ndan yana olanlar Kılıçdaroğlu'cular ya da kısa adıyla KK'cılar olarak anılmaya başlandı. Partinin acilen kurultaya gitmesinde ısrar etti değişim ekibi ve Kılıçdaroğlu fazla direnemedi. 38. Olağan Kurultay 4-5 Kasım 2023 tarihlerinde yapıldı.
Sayın Özgür Özel 812 oy, Sayın Kılıçdaroğlu 536 oy. Partimizin yeni genel başkanı Özgür Özel olmuştur.
Kılıçdaroğlu hançerlendim çıkışında bulundu.
Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım.
CHP İstanbul İl Kongresi'ne kayyum getiren sürecin başlangıcının da bu kurultay olduğuna dair siyaset çevrelerinde ciddi bir değerlendirme yapılıyor. Daha kurultay günü başlayan seçimi çaldılar iddiaları uzunca süre devam edecek CHP tartışmalarının merkezine de oturdu. Kurultaydan 5 ay sonra 31 Mart 2024'te yerel seçime gidilecekti. Özgür Özel seçimi kazanmak için partide seferberlik ilan etti. Bir taraftan da rüşvet iddialarına, delegelerin oylarının satın alındığı iddialarına yanıt vermek durumunda kaldı. Özgür Özel CHP Genel Başkanı olarak girdiği ilk seçimde %38 oy alarak CHP'yi Türkiye'nin birinci partisi yapan isim oldu.
TRT'nin bize yaptığı onca haksızlığa, adaletsizliğe karşın onlara bir sürprizimiz var demiştim. Onlara sürprizim 1977'den beri ilk kez TRT ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda birinci parti olmasıdır.
İktidarın muhalefet belediyeleri hedef almaya başlaması da aynı döneme denk geliyor. DEM Parti ile kent uzlaşısı işbirliği yapmıştı CHP yerel seçim öncesinde. Bu işbirliğiyle CHP Türkiye genelindeki seçim başarısını da artırmıştı. Ankara kulislerinde iktidarın CHP'ye neler yapabileceği sorgulanırken asıl hedefin İmamoğlu olduğu da açıkça söyleniyordu. Nitekim İmamoğlu'na açılan soruşturmalarla CHP'li belediyelere açılan soruşturmalar birbirini izledi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü terör soruşturması kapsamında gözaltına alınıp tutuklanan ilk isim CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer oldu. Akın Gürlek davası, üniversite diploması davası, ahmak davası İmamoğlu hakkında açılmış onlarca soruşturmadan, davadan sadece bir kaçı. İmamoğlu'nun CHP'nin başına mı geçeceği yoksa CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı mı olacağı tartışmaları da bu dönemde alevlenmişti ki İmamoğlu'nun bu davalardan nasıl kurtarılacağına dair tartışmalar yapılıyordu CHP kulislerinde, Ankara kulislerinde. Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğunu da bu süreçte Özgür Özel açıkladı. İmamoğlu hakkında açılan yolsuzluk soruşturması kapsamında 6 aydır da tutuklu. Sadece o mu? Sadece o değil. CHP'nin seçilmiş İstanbul Belediye Başkanları, Adana Seyhan Ceyhan Belediye Başkanları, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, hepsi seçilmiş belediye başkanları ve hepsi tutuklu. CHP bir yandan iktidarın kendisi üzerindeki baskıyı çözmeye çalışırken bir yandan açılmış kurultay davalarıyla uğraşmak durumunda kaldı. Bu kurultay davaların birleştirilmesi de CHP'li belediyeler üzerindeki soruşturmaların yoğunlaşmasına denk geliyor. Nasıl bir tesadüf? Kurultay davaları birleştirildi. Hepsinde bu davalarda Özgür Özel'in seçildiği 38. olağan kurultayda rüşvet iddiası var. Delege pazarlığı yapıldı, para verildi, delegenin oyları satın alındı şikayetleri vardı. Bu davalar birleştirilince bir mutlak butlan hükmü de dava dosyasına girdi. Mutlak butlan ne demek? Özgür Özel'in seçildiği kurultayın hükümsüz sayılması demek. İşte o davada 15 Eylül'de. 15 Eylül'deki davadan mutlak butlan kararı çıkar mı? Yani Özgür Özel'in genel başkan seçildiği kurultay geçersiz sayılır mı? Kılıçdaroğlu partinin başına döner mi? Böyle tartışmalar varken Özgür Özel o davadan hiçbir şey çıkmaz. Amaç partimizi tartıştırmak demişti. Kendi başkanlığındaki kongre sürecini de başlatmıştı. Derken İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nden CHP'lilerin bu bir darbedir dediği bir karar geldi. 45
Seçilmemiş birisini İstanbul İl Başkanı gibi kabul etmemiz En basitinden hem hukukun inkarı hem de siyasetin inkarı, seçimin inkarı, sandığın inkarı olur.
CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve yönetimini görevden aldı. O yönetime bir heyet atadı. Heyetin başında da Gürsel Tekin var. Rüşvet iddiaları İstanbul İl Kongresi'nde de vardı. Delegelerle pazarlık yapıldı. Para karşılığı delegelerin oyları satın alındı demişti. CHP de bunu ısrarla yalanlamıştı. Gürsel Tekin ben işimin başındayım diyor. Özgür Özel biz kayyumu tanımıyoruz diyor. Gürsel Tekin partiden ihraç edildi. İhraç edilmesine kızarken bir taraftan Gürsel Tekin ben zaten sokakta hep siyaset yaptım. Hep sokakta olacağım. Beni parti binasına sokmayacaklarmış. Beni tahrik etmesinler çıkışında da bulunuyor. Özgür Özel de asla kayyumla iş yapmayacağız diyor. Peki ne olacak önümüzdeki günlerde? CHP kulislerinde 15 Eylül'deki davadan mutlak butlan kararının çıkacağı yönünde bir beklenti var. Yaygın bir beklenti bu. İstanbul kayyumuyla Kılıçdaroğlu'nun geri dönüşünün zemini yaratıldı diyen çok sayıda ses var bugün CHP Genel Merkezi'nde, CHP kulislerinde, iktidar kulislerinde de dava ertelenebilir diyen de var. Şimdi CHP'nin bir B planı hazırladığını da öğrendik. Peki o ne? Kılıçdaroğlu dönerse partiye mutlak butlan kararı çıktığı gün biz 24-25 parti meclisi üyesiyle olağanüstü kurultay kararı alırız ve bir yeni kurultaya daha gideriz. Kılıçdaroğlu'nu o koltukta oturtmayız. Değişim denilen yolda iktidarın yargıyı nasıl harekete geçirdiğini, CHP üzerindeki baskıyı nasıl artırdığını ve İstanbul İl Yönetimine gelen kayyumun CHP Genel Merkezi'ne nasıl sıçrayabileceğine dair konuşulanları aktarmış olduk.